Herkese selamlar. Farkında mısın kanalına hoş geldiniz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Bu yaşadıklarımı yazmak için defalarca düşündüm. En sonunda itiraf etme kararı aldım. Merhabalar, kırk dört yaşındayım. Büyük bir tatil yöresinde din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeniyim. Evli ve üç kız babasıyım. İyisiyle ve kötüsüyle Allah'a şükürler olsun mutlu bir evliliğim, sağlıklı bir aileye sahibim. Bundan dört ay önce oturduğumuz apartmana bir kadın taşındı. yirmi iki yaşında Suriyeli bir kadındı. Tabii daha sonra olayın aslı astarını anladık. Apartmanımıza taşınan bu bayan Suriye'den göç eden bir adamın üçüncü eşi. Adam bütün eşlerine ayrı bir ev tutmuş. Üç eşini de zaman zaman ziyaret ediyor. Suriye'deyken turizm işleriyle ilgileniyormuş. Bu adam savaş sebebiyle üç yıl önce tamamen Türkiye'ye gelmiş. Ben de bulunduğumuz apartmanın yöneticisiyim. Bir gün kapım çalındı. Kapıyı eşim açtı. Sonra bana seslendi. Kapıdaki kişi çat pat Türkçesiyle apartmana yeni taşındığını, benim apartman yöneticisi olduğum için ödemesi gelen aidatlar konusunda bilgi almak istediğini söyledi. Ben de gerekli bilgileri verdim. Ardından isminin Leyla olduğunu söyledi. Gerçek ismi miydi bilmiyorum. Ancak Leyla güzel bir kadındı. yirmi iki yaşında genç kız sayılır ancak evli olduğu için kadın diyorum. Uzun boylu, beyaz tenli, oldukça bakımlı ve iyi giyimli, resmen manken gibi bir kadındı. Anladığım kadarıyla herhangi bir yerde çalışmıyor. Kocasının durumu oldukça iyi. Zaman zaman asansörde karşılaşıyoruz. Selamlaşıyoruz. Zaman zaman da kocasıyla beraber denk geliyorlar. Bakışları o kadar etkili ve derinden ki insanı içine çekiyor. Kocası tahminimce benim yaşlarımda oldukça kilolu bir adam. Bir gün eve çıkarken yine kendisiyle asansörde karşılaştık. Bana lavabosunun tıkandığını ancak kimseyi tanımadığı için ne yapacağını bilmediğini söyledi. Ardından bakabilir misiniz dedi. Eve girdiğimde mutfak lavabosu ağzına kadar su doluydu. Elimle yavaş yavaş vakum yaparak suyun akmasını sağladım. Ardından lavabonun altındaki gideri sökerek temizledim. Tabii bunları yaparken malzeme istemek için göz göze geldiğimde gözümün içine öyle dikkatli ve derin bakıyordu ki inanın insanın aklının takılmaması imkansızdı. Tıkanıklığı giderdikten sonra tamamdır Leyla Hanım artık tıkanmaz dedim. Bir dakika bekler misiniz? Buyurun salonda oturun dedi ve çıktı. Ben de salona geçip beklemeye başladım. on dakika sonra elinde iki bardak birisini bana uzattı. Bu nedir dedim. Şarap dedi. O kadar uğraştınız, size şarap ikram etmek istedim dedi.
Ben de teşekkür ederim ancak ben alkol kullanmıyorum, namaz kılıyorum dedim. Müsaadenizle işim bitti, ben çıkayım dedim. Ancak o birden elimi tuttu ve ne olduğunu anlamadım. Bir an engel de olamadım. Onu yavaşça kolundan tutarak uzaklaştırdım. Sen ne yapıyorsun? Ben evli bir adamım. Ayrıca kızım yaşındasın. Sen de evlisin dedim. Kusura bakma diyerek hızlıca odadan çıktım. Evime geldim. Hanıma hiçbir şey söylemedim. Ancak hala yaşadığım olayın şokunu atlatamamıştım. Bu yaşananlar gece bile rüyama girdi. O sabah kalktığımda kendimden utandım. Ne yapıyorsun sen dedim. Kızın yaşında kadın. Cahil ne yaptığını bilmiyor. Sen şeytana uyma oğlum diye kendi kendime telkin verdim. Bir gün yine apartmana girdim. Asansörü çağırmak için düğmeye bastım. O sırada Leyla ve kocası arkamda belirdi. Kocası selam verdi. Ben de selam verdim. Leyla yine gözümün içine bakarak başıyla hafifçe beni selamladı. Bu kadın bütün gece rüyalarıma giriyordu. Artık ne yapacağımı bilemiyordum. Bir akşam hiç adetim değildir. Normalde akşamları pek dışarı çıkma alışkanlığım yoktur. Ancak o gün hem kafam dağılsın hem de hava alırım diye dışarıya çıktım. Eve dönüşte asansörü beklerken yine Leyla ile denk geldik. Asansöre bindik. Kapının kapanmasıyla benimle yakınlaşması bir oldu. Eli kolu rahat durmuyordu. Sanki benimle bir şeyler yaşamak için kendine yemin etmiş gibi davranıyordu. Asansör kapısı açıldı. Ben de kendimi bir anlık kaybettim ve orada olanlar oldu. Bir süre sonra izin isteyip eve gittim. Dört aydır ilişkimiz böyle devam ediyor. Her seferinde gitmeyeceğim diye kendime söz veriyorum ancak yine de dayanamıyorum. Genç olması her seferinde beni şeytana uyduruyor. Çok da utanıyorum ancak bunu yapmaya engel olamıyorum. Hayatımda ilk kez böyle bir şey yaşıyorum. Bana bu konu hakkında bir akıl verirseniz çok sevinirim. Gerçekten bu durumdan nasıl kurtulurum bilmiyorum. Tavsiyelerinize çok ihtiyacım var. İkinci itiraf. Selamlar. yirmi beş yaşında özel bir şirkette asistanlık yapıyorum. Aynı şirkette çalıştığım bir arkadaşımla yaklaşık dokuz ay bir birliktelik yaşadık. İçine düştüğüm problemi kendi gücüm ve irademle çözümlemeyi başaramadım. Her şey yolunda mıydı diye düşünürsek pek de değildi aslında. Benim için yaşadıklarımız onu sevdiğim, değer verdiğim, sahiplendiğim içindi. Onun da benim gibi olduğunu düşünerek hata yaptım. Gerçekten benden hoşlanmadığını, gerçekten ilgilenmediğini anladığımda aslında hem kendim için hem de duygularım için çok geç kalmıştım. Ben sevgime ve ona bağlılığıma hata demedim. Öyle ya da böyle onu sevdim, sahiplendim. Kendimce bir aşk yarattım ve yaşadım. Hep bu şekilde hareket ederek kendimi kandırmıştım. İlişkide hakim olan hep o oldu. Haklı olan da. Bunların aslında artık bir önemi yok. Sadece onun beni bir beden olarak gördüğü gerçeği bende birçok şeyi bitirdi.
Her bulduğu fırsatta beni değerlendirmeye çalıştı. Sevgime, duygularıma yenildiğim zamanlar oldu. Aptallık yaptım, onu seviyordum. Ama anladım ki bundan istifade ediyormuş. Artık kendimi de duygularımı da dizginleme zamanı gelmişti. Ona karşı soğuk durmaya başladım. Geçmişi kapatıp yeni bir yaşam kurmaya çalıştım. Tabii aynı mekanı paylaştığımız için böyle davranmam tartışmalara yol açtı. Bir süre dargın kaldık. Ama iş arkadaşlarımızın dikkatini çeken bu durum hoş olmuyordu. İşlerimiz aksamaya başlamıştı. Neyse ki barıştık. Ancak o yine aynı tavırlarına başladı. Beni sadece bir beden gibi görüyordu. Amacı sadece yakınlaşmaktı. Bu durumu kabullenemiyordum. Ben de kendi kendime bir yol buldum. Kullanıldığımı hissediyor olmak beni çaresiz bırakıyordu. Sevgimi bastırdım. Bastırmak zorundaydım. Artık onun da diğer iş arkadaşlarımdan bir farkı kalmamıştı. Acı da olsa, zor da olsa bunu başardım. O da diğerleri gibiydi. Bende bir ayrıcalığı kalmamıştı. Nedense şimdi de çok kırıcı oluyor. Diğer iş arkadaşlarının yanında alaycı, ters konuşmalar yapıyor. Kırıyor, üzüyor ve çok sinirleniyorum. Mutlu olsam gülsem bile suç oluyor. Canım sıkkın ya da suratım asık olsa bile poz yapıyor, sahteden mutlu gözüküyorum. Acaba onu görmemek için çalıştığım işi mi değiştirsem? Yoksa onu görmemeye devam mı etmeliyim? Bu konuda lütfen bana bir yardım edin. Ne yapmalıyım? Tavsiyelerinizi dört gözle bekliyorum.